Merhaba Hobi İşleri izleyicileri. İşte bakın şimdi size bugünkü projemizde sökmeli örgü modelini göstereceğim. Bakın gayet hoş, güzel görünmekte. Şimdi ben size 4 tane bu karnıyarık şeklinde olan motifleri sizin için ördüm. Şöyle gösterebileyim diye. Şimdi gelin başlayalım. Ben bakın kendime bir çerçeve yaptım. Başta ve sonda ilmeklerimin 5'er tane ilmek ters örgü yaptım. Ve güzel görünmesi açısından birinci ilmeğimi başlarken örmüyorum. Ve alt kısmında lastik kullandım. 2 düz 2 ters şeklinde. Siz isterseniz bu örgüyü lastik üzerine kurun, isterseniz düz başlayın. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Şimdi bunu buradan başlarken birinci sıranızmış gibi düşünerek başlayacaksınız. O yüzden size ne yapmanız gerektiği hakkında bilgi vereceğim. Şimdi birinci ilmeğimi örmüyorum dedim. Şimdi geri kalan 4 taneyi ters örüyorum. Böyle kendime bir çerçeve yaptım. Siz isterseniz aynısını uygulayın, İsterseniz farklı şekilde. Şimdi ben buradaki motifi hemen başlangıca yakın yaptığım için şimdi sıradaki şu motifimiz var. Zaten bakın ilk sırada da bu motifle başlamışız. O yüzden bu motifin başlayana kadar 5 tane ters örgümüz var. Şimdi tersten 5 tane ilmeğimizi yapıyoruz. Kaç tane oldu bakalım. 2, 4, 5 buraya kadar 3 tane ters örmüşüz. Örgünün içinden bu 4 ve 5. Ve şimdi bir tane düz örüyoruz. İpimizi öne alarak bir tane daha düz örüyoruz ve burada bir tane ilmek arttırmış oluyoruz. Bakın tığınıza, pardon şişinize ya da ya bir tane ilmek olması için fazladan ip sarıyorsunuz veya ipinizi öne bırakarak o şekilde düz örüyorsunuz. Şimdi de sırada 4 tane ters öreceğiz. Ondan sonra yine aynı işlemi yapacağız. Yani bir tane düz örüyoruz. Sonra ipi öne alaraktan bir tane düz örüyoruz. Bakın fazladan ilmeğimiz oldu. Görüyorsunuzdur. Şimdi tekrar 4 tane ters örüyoruz.
Bir tane düz. Ya bu şekilde yaparsınız ve düz örersiniz. Sonra 4 tane tersimiz var zaten. Bu arada kullandığım ip akrilik örgü ipi, kül pembe renginde ve kullandığım şişlerde 4 numara. Bunun 3 numarası var, 2,5 numarası var. Yine sizin tercihinize göre yapacak olduğunuz bir tercih şiş numarası da. Çünkü daha kalın şişlerde örerseniz daha gevşek bir örgüye sahip olursunuz. Daha ince şişlerle de daha sıkı bir örgünüz olur. Zaten mantık bu. Şimdi bu sırayı tamamladık. Dönüyoruz ve yine birinci ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sonra buralarını zaten 4 tane tersimiz var. Ters örüyoruz. Bakın. Evet, şimdi sırada gelen ilmekler yapıyoruz zaten. Burada başlangıçta 4 tane düz var, 3 tane ters. 4 tane düz, 3 tane ters şeklinde. Ama başlangıca yakın olanlar 5 tane düz. Diğerleri bu sıralamayla. Bakın şimdi 3 tane ters yapacağız. Bu 5 tane ilmek sonra diğer sıradaki sökmeli sıra yapabilmemiz için gerekecek. Şimdi tekrar düzleri yapalım. İşte burada iki motif arası 4 tane düz, 3 tane ters şeklinde bunu toplamda 7 sıra örüyoruz. Aynı şekilde örgümüzün ön tarafında ilmekler sırada ne geliyorsa örüyoruz ve aynı şekilde örgümüzün arka tarafında ilmekler ne geliyorsa sırada onları örüyoruz. Bu örgü genelde çocuk yelekleri ve hırkalarında çok uygun, hoş duran bir örgü. Genç kızlarımıza da tavsiyem şöyle gömlek üzerine Gömlek üzerine kendilerine birer yelek örmeleri çok hoş görünür. Şimdi bu sıralama ile bu sırayı bitirelim. Şimdi bu sırayı da bitirdik. Örgümüzü çevirdik. Bakın motifin, bu alt motifin tam karşısına gelen motif. Artık kenarları oluşmaya başlamış ve ortada bir tane arttırma yaptığımız. Bu her motifte aynı şekilde görünmekte. Bakın şimdi buradaki de aynı şekilde. Buradaki de aynı şekilde. Şunu göstermeye çalışıyorum. Artık böyle buğday tanesi gibi görünen burada 3 sıra varmış gibi görünüyor. Tabii biz iki tane sıramız var. Düz onları saymayacağız. Motifin başladığı şu terslerin karşısındaki iki sıramızı sayarak toplamda 7 tane sıra buradan itibaren sayacağız. Aynı şekilde hem örgünün ön tarafından hem de örgünün arka tarafından sırada gelen ilmekler neyse onları örüyoruz. Yani ön tarafımızda burada 3 tane düzümüz var. Burada zaten hep terslerimiz var. Aynı şekilde 4 tane ters bu örgünün ön yüzünden, 3 tane düz, 4 tane ters, 3 tane düz. Arka tarafta da bunun tam tersi örülmesi gerekiyor. Şimdi 7 tane sıra yapalım. İşte örgümüzün yani motifi yapana kadar 7 tane sıra tamamladım. Şimdi görünüşü bu şekilde. Neden bunun adı zaten sökmeli örgü? Bakın neden sökmeli? Çünkü söküyoruz. Ama neresini söküyoruz? İşte bu da merak konusu bilmeyenler için. Şimdi birinci ilmeğimizi zaten örmüyoruz demiştik. Şimdi buradakilerini ters örelim. Bir tane daha ters örerek. Şimdi de yine bu ara ilmeklerimizi düz olarak yapıyoruz. Sadece farklı olarak yaptığımız şey, şimdi motifin arka tarafındayız. Motifin arka tarafından bir tane ters örüyoruz ve ortadaki ilmeği salıyoruz. Sonraki ilmeğimizi ters örüyoruz ve burada iki tane ters kalmış oluyor. Diğerleri de düz olarak kalıyor zaten. Şimdi iki motif arasındaki 4 tane düz.
İlmeğimizi ördük ve yine motife geldik. Motifimiz 3 tane ters ilmekten oluşmakta ve bir tanesini ters ördük. Ortadaki ilmeğimizi bıraktık ve bir tane ters ördük. Yine aradakilerini düz örüyoruz. Bunu sıra boyunca tekrarlıyoruz. Motifimize gelince bir tane ters örüyoruz. Ortadaki ilmeğimizi bırakıyoruz. Sonra diğerini de ters örerek, işte mantık ne? Bakın ortadaki ilmeği söküyoruz. Gitgide aşağı doğru zaten bu sökülüyor. Bu yüzden sökmeli örgü diyoruz biz bunu. Bu örgünün arka yüzü. Örgümüzün arka yüzünü tamamladık. Bakın motifleri sökme yaptık. Yani ilk ikiyi söktük. Diğerlerini de aynı şekilde sökerek aynı efekte ulaşıyoruz. Bakın bunların hepsi böyle orta ilmekleri sökülüyor. İşte bizim sökmeli örgümüzün mantığı bu. Şimdi burada motifi bitirdikten sonra ön taraftan sadece sıra boyunca düz örüyoruz. Örgünün arka tarafından da bir sıra ters örüyoruz. Sonra diğer motifin yapımına geçiyoruz. Tabii ki düz örerken de bizim bu düzeni bozmuyoruz. Bizim kenar ilmeklerimiz aynı şekilde örülecek. Yani buraları ters olacak. Pardon, doğru söyledim, evet. Ters olacak. Yanlış söylediğimi zannettim. İşte dönük olduğu için ilmeklerimi bu şekilde örüyorum. Pardon, buraya geçmiştik. Artık ne dedik? Burası düz olacak. Sıra boyunca ön yüzünden düz olacak. İşte artık burada motif bittikten sonra sadece düz örüyoruz. Bakın hepsini sıradan ne geliyorsa hepsini düz örüyoruz diğer kenara kadar. Burada benim toplamda 52 tane ilmeğim var. Bu örneği yapmak için eliniz alışsın diye isterseniz önce küçük bir tane örnek örün. Mantığı kavradıktan sonra da rahatlıkla örmek istediğiniz şeyi başlayın örmeye.
Bu örgümüz şal için, şapka için de çok uygun. Çok şık görünen bir örgü ve kolay. Bu şekilde dediğim gibi bu sırayı düz örüyoruz sıra boyunca. Örgümüzü çevirdik. Birinci ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sonra ipi öne getirip bu sırayı da sadece ters örerek bitiriyoruz. İlmekler dönük olduğu için bu şekilde örüyorum. Şurada ilmekleri düzeltmeye çalıştım. O yüzden böyle battım. İşte sıra boyunca hep düz örüyoruz. Pardon, ters örüyoruz. Şimdi iki tane ilmek, bakalım ters ördük mü? 2, 4, 5 ve 2 tane ters örmüşüz. Şimdi sıradaki ilmeği düz örüyoruz. İpi önümüze alıp bunu da düz örüyoruz ve başlıyoruz motifi yapmaya. Sonra ipimizi ters örmek için hazırlıyoruz ve 4 tane, iki motif arası 4 tane ters ilmeğimiz var. Bunları örüyoruz daha önce yaptığımız gibi. Burada motifi bu şekilde başlıyoruz. Yine bir tane düz ip öne alarak bir tane düz örüyoruz. Bakın, ve bir tane fazladan ilmeğimiz olmuş oldu. Şimdi de sıradaki 4 tane ilmeği ters örüyoruz. Bakın, ters. İşte güzel arkadaşlarım. Bakın, her motif yaptığımız yerde motifin kenardaki düzler görünmekte ve ortada bir tane ilmeğimizin fazladan olduğunu, yani doladığımızı açık ve net görüyoruz. Bu her motif için geçerli. Şimdi yine aynı adımları tekrarlayacağız. Yani toplamda 7 sıra yine örüyoruz. Sırada gel. Şimdi aynı şeyi daha önceki motifte yaptığımızın aynısını burada da yapacağız. Yani görüyorsunuz şu anda motifimizin ortası dolu. Şimdi biz bunu ters çevirerek örgümüzü hatırlarsanız sökme işlemini yapıyorduk. Bunu örmüyoruz.
Şimdi başlayalım örmeye. Burada bizim 4 tane ters ilmeğimiz var. Şimdi sıradakilerine bakıyoruz. Burada 2 tane düz var. Bu şekilde. Ve şimdi bir tane ters örüyoruz. Bakın motifimize geldik. Arka yüzündeyiz. Bunu salıyoruz. Zaten böyle tıkır tıkır aşağı doğru gidiyor. Ve sıradaki tersi örüyoruz. Ve aradaki 4 tane düz örgümüzü yapıyoruz. Ve bakın tekrar bunu ters örerek sıradakini salıyoruz. Zaten kendi sökülüyor aşağı doğru. Ve buradakini ters örüp sıradakilerini de düz öreceğiz. Bakın nasıl kendini saldı. Aynı diğer motifler gibi burası da bu şekilde oldu. Şimdi sıranın sonuna kadar bunu örüyoruz. Şimdi bakın örgümüz tamam. Yani bu motifte hazırlandı. Şimdi yine başlayacağız. Ön yüzünden sırf bir sıra düz, arka tarafından da bir sıra ters ördükten sonra yine şu motiften nasıl başlamıştık? 5 tane ilmek içeriden, aynı şekilde diğer motifi de böyle başlayacağız. Yani örgümüz bu şekilde devam edecektir. İstediğiniz kadar bunu örersiniz. Yani mantığımızı kavramışızdır umarım. Şimdilik göstermek istediklerim bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız takipte kalabilirsiniz. Ve şimdilik hoşça kalın.